Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Kur'an'daki belirli sureleri okumanın fazileti hakkında bu akşam sizlerle sohbette beraber olduk. Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Ebu Said Rafi bin Mualla radıyallahu anh anlatıyor. Bir gün Resulullah Efendimiz bana mescitten çıkmadan önce Kur'an'daki en büyük sureyi sana öğreteyim mi? Buyurdu ve elimi tuttu. Yürümeye başladık. Mescitten çıkacağımız sırada ya Resulallah, bana Kur'an'daki en büyük sureyi öğreteceğinizi söylemiştiniz dedim. Resulullah Efendimiz bana fazileti en büyük olan o sure namazda 40 defa okumuş olduğumuz Fatiha suresi. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İlâ ahiril ayet. Bu sure Kur'an'daki en faziletli, en büyük sure diye başlayan Fatiha suresi olduğunu Resulullah Efendimiz 7 ayetten ibaret olduğunu bana öğretti buyurdu. Bu hadis Buhari Fedailül Kur'an da geçmektedir. Yine Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'tan naklolunduğuna göre Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. Bu canı bu tende tutan Allah'a yemin ederim ki İhlas suresi Kur'an'ın 1/3'üne denktir. Diğer bir rivayette Resulullah aleyhissalatü vesselam ashabına Kur'an'ın 1/3'ünü bir gecede okumaktan acize düşer misiniz sorusuna cevaben sahabeler ya Resulallah buna hangimizin gücü yeter dediler. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Kul huvallahu ehad, Allahu samet diye başlayan İhlas suresi Kur'an'ın 1/3'üne denktir buyurdu.
Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh anlatıyor. Bir adam birinin namaza İhlas suresini tekrar tekrar okuduğunu işitti. Adamın okuduğu miktarı azımsayarak sabahleyin Allah Resulüne sallallahu aleyhi ve selleme gelip bunu haber verdi. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, bu canı bu tende tutan Allah'a yemin ederim ki İhlas suresi Kur'an'ın üçte birine denktir buyurmuştur. Bu şikayete gelen sahabe İhlas suresini azımsadığı için, çok kısa bir sure olduğu için Resulullah Efendimiz'e gelip bu yüzden şikayet ediyor. Günümüzde de bazen cami cemaatimizde bu durumu yaşarız. Efendim hoca namazdayken inna atayna ile namaz kıldırıyor. Efendim vel asr ile namaz kıldırıyor. Ya da her sabah namazında ya da yatsı namazlarında Yasin'i okusak sıkıntı oluyor. Tebareki okusak sıkıntı oluyor. Ne çok, çok olacak ne az olacak. Yani burada Resulullah Efendimiz Kur'an okumanın, Kur'an'daki surelerin faziletini anlatırken bizlere kibirlenmeden, büyüklenmeden Kur'an ayetlerinin faziletinin çok büyük olduğunu, sadece İhlas suresiyle dahi namaz kılınsa bunun çok büyük sevaplara malik olacağını Resulullah Efendimiz buradaki yaşanan hadise ile bize Kur'an'ın üçte birine denk olduğunu müjdelemektedir. Enes radıyallahu anh'dan naklolunduğuna göre bir kimse, "Ya Resulallah, ben İhlas suresini seviyorum" dedi. Resulullah Efendimiz de onu sevmen seni cennete koyar buyurdu. Ukbe bin Amir radıyallahu anh'dan naklolunduğuna göre Resulullah Efendimiz, bu gece indirilen ayetler var ya, onların benzerleri asla görülmemiştir. Onlar Kul e'uzu bi rabbil felak, Kul e'uzu bi rabbin nas sureleridir. Bu gece indirilen ayetler var ya, onların benzerleri asla görülmemiştir şekliyle Felak ve Nas surelerini bizlere faziletini bu şekilde Resulullah Efendimiz bildirmiştir. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'dan naklolunduğuna göre o şöyle demiştir. Resulullah aleyhissalatü vesselam cinlerden, kem gözlerden Allah'a sığınırdı. Nihayet Muavvizeteyn yani Felak ve Nas sureleri nazil olunca bu ikisini okuyarak Allah'a sığınmaya başladı. Diğer okuduğu duaları bıraktı buyurmaktadır.
Bizler insanoğlu olarak aciziz. Cinleri de yaradan Allah Celle Celaluhu, şeytanı yaradan da Allah Celle Celaluhu. Biz şu anki zamanda gözle görülmeyen bir mikroba dahi dünya yenik düşmüşken, aciz kalmış iken, gözümüzün görmediği cinlerin şerrinden, şeytanların şerrinden de Allah'a sığınacağız. Nasıl? Resulullah Efendimiz bizlere burada Felak ve Nas surelerini okuyarak, sabah ve akşam okuyarak, yatmadan önce okuyarak, sabah evden çıkmadan önce okuyarak bu şekilde Cenab-ı Allah'a teslim olmak. Zaten biz Euzu billahi mineşşeytanirracim derken racim olan, yani kovulmuş olan, lanetlenmiş olan, Allah'ın huzurundan kovulmuş olan şeytanın şerrinden Ya Rabbi sana sığınıyoruz. Şeytanı yaradan Allah Celle Celaluhu ve biz o yaratmış olduğu varlıktan yine Allah'a sığınıyoruz. Ya Rabbi onun şerrinden bizleri koru. Görmediğimiz kafir cinlerin şerrinden bizleri koru. Kem gözlerden bizleri koru. Üfürükçülerin şerrinden bizleri koru şeklinde ne yapıyoruz? Felak ve Nas surelerini okuyarak Allah'a teslim oluyoruz. Ebu Hureyre'den naklolunduğuna göre Resulullah Efendimiz Kur'an'da 30 ayetli bir sure vardır. Onu çok okuyan insana bağışlanıncaya kadar şefkat eder. Bu sure Mülk suresidir buyurmuştur. Kur'an'da 30 ayetli bir sure vardır. O sureyi diyor kim okursa bağışlanıncaya kadar bu sure diyor o kimseye şefaat eder. Ebu Mesud el-Bedri'den naklolunduğuna göre Resulullah Efendimiz kim Bakara suresinin sonundaki iki ayeti geceleyin okursa bu ona yeter buyurmuştur. Yani Amener Resulü diye her yatsıdan sonra okumuş olduğumuz Sure-i Celile bizlere imanımızı tamamlama, iman ile bu dünyadan göçme noktasında yatmadan önce bunu okursak ki sünnet olan uygulamada zaten yatsı namazından sonra her Müslümanın, her müminin okuması gerekli olan bir suredir. Burada da Bismillahirrahmanirrahim, Amener Resulü, yani Resul'e iman ettik. Bima unzile ileyhi min rabbihi vel müminun. Allah tarafından indirilen, Resulüne indirilene müminler iman ettiler. Kullun amene billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulih. Biz kitaplara iman ediyoruz, peygamberlere iman ediyoruz, La nüferriku beyne ahadin min rusulih. Hiçbir Resulün arasında ayrım yapmadan kullun amene billahi, Allah'a, meleklere, kitaplara ve Resullere iman ediyoruz. İlâ ahiril ayet. Bu Sure-i Celile ile imanımızı her akşam tazelemiş oluyoruz. Rabbimize inşallah bizleri bu dünyadan iman ile, ihlas ile, takva üzere bu dünyadan ayrılmamızı Cenab-ı Hak cümlemize nasip ve müesser eylesin inşallah.